Full güç İzmir'de olacaksın.
Cenk 450 kilo deadlift atacak. İzmir Expo öncesi.
İşte bu itiş gücünü göstermediği için itiş gücünü pek belli edeceğim.
O kim lan?
Omuzları bowling topuna çevirmek için ne yapıyorsun?
Deadlift yapıyorum.
Nereye doğru?
Sinir sistemini devreye sokuyorum kanka. Görüyorsun değil mi? Aynen.
Hiç uğraşamam. Tam primci zaten. Res.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayız. Mekan yine sürpriz olacak biraz. İzmir Expo öncesi son idmanlar artık. İzlemeye devam edin. İdmana başladılar bile. Tutamıyoruz.
Çüş.
Görüyorsunuz ısınma seti 140 kilo.
Bugün işte bu itiş gücünü göstermediği için bugün bench atıyorum.
Gerçek güç ne peki?
Gerçek güç leg press.
Ne belli ediyor gerçek güç?
Mesela leg press'in güçlüyse.
Leg press. Cenk Koçak nerede? O yok mu?
Cenk Koçak aramıza sonradan katılacak inşallah. Biraz işi var.
Hadi bakalım başarılar.
Bar boş bar.
Buraya editle bardaki plakaları sil.
Tamam.
Sonra inanmazlar. Boş bar olsun.
Bence de.
Boş bar. Burada kaç kilo var Can?
Burada yok.
Belli can hareket.
Aha. Cenk Koçak aramıza katıldı. Altta da yok.
Koordinasyonu geliştirmek istiyorsan
Her set arası kaç tekrar yapıyorsun bunu?
Oo.
3x3.
Al yakala.
Evet. Özel bir leg drive. O kafa kalktı.
Örümcek bench.
Örümcek bench.
En iyi örümcek adam kim? Şu an sıfır ekipman üstünde. Hiçbir şey yok.
Boş var.
Sadece saf çıplak ham vücudum.
Raw şekilde bu kiloyu atmak
Bak hiçbir şey yok.
yani inanması güç.
Tamamen çırılçıplak. Come on Neti Monster.
Not a monster. Biggest man on the planet. Big. Çiş. Çiş. Not a monster.
Evet, yetişemiyorum.
Suit giysem ben de kaldırırım bu arada. Hadi.
Suitim.
Odaklan. Oo.
Bigness.
Bugün Bane yerine Batman olmuşsun, doğru mu?
Bugün
Çalışma setim bitti ya.
ısınmayı yaptı.
Ben de sıkıldım da ya. Bel mobilitesiyle alakalı.
Belli ısındırdın değil mi? Deadlift'ten önce tavsiye ediyorsun.
Evet. İnş bir hareket ya. Normalde çekmemen lazım. Bu özel bir hareket. Hadi.
Haydi. Uçur.
Tempo.
RP-less.
Tempo deadlift.
Tempo dedim.
Kanka RP-less.
Evet.
Omuzları bowling topuna çevirmek için ne yapıyorsun?
Çeviriyorum. Deadlift yapıyorum.
Deadlift.
Omuzlar için muazzam bir hareket görüyorsunuz.
Aksesuar değil, omuz aksesuarı.
Aynen. Her omuz gününün başında bu adamdan plaka bulamıyoruz ki.
Plakasını çaldı çaktırmadan.
İdman yapacağız. Hepsini topluyoruz.
Hepsini OHP takıyor.
Vallahi ya.
Bu adam burada ne yapıyor? Oo! Calisthenics. Evet, nişastayı da sürdü. Kaç kilo var? Bak.
Ne oldu lan? Hafifledi bir anda.
Yer sallandı lan.
Ay ışık kalktı mı lan?
Bu adam yapay zeka mı sizce? Yorumlarda belirtin.
Evet, soğuma.
Oha.
Sponsorunuz aynı galiba kanka.
Kardeşim ayıpsın.
Evet. Koç geldi. Antrenör.
Biraz geç kaldık.
Biraz geç kaldın ama zaten ısınmalara gelmiyorsun kanka sen.
Uyku programı yeni ayarlayabildim.
Yeni ayarladım.
Düzen biraz şaştığı için.
Hı hı.
Artık gece çalışıp sabah uyuyoruz.
Çiçek. Aman tanrım.
Bak altın tutuşu.
Oha.
Grip gücüne bak lan.
Hocam bu triceps için sanırım.
Bu göğüs içi doldurmak için.
Bu özel.
Ha.
Baksana adamın göğüs
İçi dolu dolu.
dolu. İçteki harfler okunmuyor. Tişörtteki. Uuu. Orada bilek de çalıştı bak.
Altun'un tişörtü çalmışsın gider ayak Kaan.
Ha.
Altın tişört mü bu?
He.
O nereden geldi lan?
Ama şurayı büyüttüm yani.
Vay canına be. Şimdi ısınma setimiz.
Ya da ben daha büyük olduğum için ben de biraz daha büyük duruyor.
Sen büyük bilme. Özel eşofman aldım yine.
Her tekrar için 1 dolar kazansan kaç tekrar yapardın bununla?
Ölçmedim ki.
Kaan sen kaç yapardın?
Ben 20 dolarımı 20 dolarımı alır
Her tekrar 1 dolar olsa.
Buna kaç dolar gelir kanka?
keyfime bakarım.
Ona her tekrar 1 dinar. Dikkat et ayağın takılmasın.
Şıkır şıkır. Amerikan askeri bench press atıyor. Military workout.
Soldier of Fortune.
Kaç kilo la bu? Bunu koyma la.
Özgürce.
Hiç uğraşamam. Tam primci zaten.
Değil mi?
Ora çıkmadı.
Doğru. Oo. Kaç kilo lan bu?
Bu 160 kilo.
Oo. 160 gram.
160 gram. Kabuklu çekirdek. Oo güzel. Nice.
Bugün Batman. Görüyorsunuz.
Süper açı.
Açı çok iyi.
Oo, natural.
Smaev gibi la kolların. O açıdan. Oo, açıdan değilmiş.
Açıdan değil, ışıktan değil. Işığı söndür kanka. Işığı söndürür müsün kanka? Kollar aynı bak. Kolları görüyorsun değil mi? Aynı.
<laughs>
Omuz ısınması. Dur.
Hocam LeBron mu Kobe mi?
Jordan.
Jordan.
Bak kanka bu bence patlayıcılığı arttırıyor göğüsten çıkarken.
Bak. Bu kim?
Tyson.
Tyson stili.
Hayır, altı kalıyor.
Oo.
Oo, alır altı Tyson'ı.
Bak kemeri buraya takarsan hiçbir sikim olmaz.
Oo. Oo. Tempo.
Çüş.
Pistol squat kanka. Burada row'u çekerken patlayıcı çekeceksin bak. Böyle tükenişe gideceksin.
Muazzam.
Diyorum ki bak. Oo.
Jay Cutler press.
Video o kadar hissetti ki tansiyon yükseldi.
Constant tension in the chest muscle.
Tansiyon arttı.
Time under tension'a dikkat edin.
Pectoral muscle.
Triceps de pump aldı.
Constant tension.
Dar tuttuğun için.
This is Mr. Olympia man. Ters tutunca da tendona vurmuyor.
Ön.
60 FPS ama yakalayamadım. O kadar hızlı bir tekmeydi.
Yakalayalım.
CJ teknesi o.
CJ.
Cobra Kai tekmesi.
Oo. Kaçıncı tekrar lan bu?
Kolu uzun olmasına rağmen gücü de var. Basıyor.
Ben işte oraya takıyorum değil mi kanka?
Evet, Row'da da kafaya.
230 geliyorum bugün.
youtube yakında.
Press. Break.
Ya.
Heyecan yapma bak. Ham güçte de yaptın.
Tamam. Aynen kanka.
Yarışmada yapma.
Çene ısındı. Sinire doğru.
Sinir sistemini devreye sokuyorum kanka.
CNS activated.
Gerçek güç cross. 2, 1. Start. Press. Break. Gayet iyi. Güzel.
Bayağı iyi.
Gripler açık mı lan? Öyle bir kardeşlik. Press. Sonsuz tekrar.
165 ile 3 çarpı 4 iyidir.
Uuu yeah. Kanka yanlış okumuşum ya işte. 3x4, 4x3 yapıyorum.
Yapmışsın onu.
Yüksek kafeinden gözlerim yanlış okumuş. 3'te 4'ü böyle yapmış.
Gözlük vereyim mi?
Gözlük, güneş gözlüğü mü? Evet, her programda.
Oo.
Her gün, her antrenman günü yapıyorum idman sonu.
Bak bak büyüyor gittikçe. Bak. İşte abi bu.
Oha.
Bileğin sırrı bu arkadaşlar.
Bir de görüyorsun değil mi?
Tabii.
Radius'u görüyor musun? Radius. Brachialis, radius, ulnaris, ulnaris. Senin kalflar neden kola şişesi gibi?
Benim kalflar küçük.
Böyle tutman lazım. Hold.
Öyle beklemem mi lazım?
İzometrik. 5 çarpı 48 saniye.
Bak adamın kasları o kadar büyümüş ki deri parçalanmış.
Tabii. Kalflar yırttı deriyi. Ben Alaturka tuvalet kullanıyorum kalflar için.
Bench'te sıra var kanka ya.
Aynen öyle. Bench'te.
Dostum kaç dakika kaldı?
Dostum 45 dakika. Dostum yarışmaya hazırlanıyorum da.
30 çarpı 1 mi?
Fly yapayım.
İstersen beraber kullanalım.
Olur.
Zaten seated fly bench'ten daha iyi. 180 kilo.
Vermemi istemedim. Oha.
Oo.
O kaldı lan.
Oo.
Son anda yani çıktı. Mixed martial art.
Hocam peki kemerin bir faydası oluyor mu bench'te?
Bak hem güreş var hem boks var. Sinir sistemi yoruldu kanka.
Step yasak değil mi ya?
Strap serbest.
Hep serbest oğlum yarışmada. Strongman bench mi?
Sıradan bench press kurallarını da
Strongman bench mi lan?
Strap'li ben de yaparım ki.
İşte strap'le yaptım ama olsun ya.
Evet arkadaşlar, bir antrenmanın daha sonuna geldik. Saat biraz erken, biliyorsunuz. Güne zinde başlamak önemli.
Erken kalkan yol alır.
İyi olur. Evet.
Peki hiç yatmayan yol alır mı?
O daha çok yol alır.
Evet.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamı söylediğimiz gibi geliyor. Takipte kalın. Teşekkür ediyoruz.
Emeğine sağlık kardeşim.
Senin de dostum.
Full güç İzmir'de olacaksın.
Yarışmada görüşmek üzere arkadaşlar. Cenk 450 kilo deadlift atacak.
Kendinize iyi bakın.
Takipte kalın.